Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet, bugün sizlere yine güzel bir modelim var. Umarım beğenirsiniz. Şimdi şöyle başlayalım. Kısa bir versiyonunu yapacağım ben bunu. Şimdi örgüye başlayalım. Nasıl yapabileceğinizi de anlatacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 tane zincir çekelim. 27 zincirimizi çekiyoruz. Tığın başını bir kez dolayarak geliyoruz. Burada 4. zincire batarak bir trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir. Şimdi aynı zincire batarak 2 trabzan daha yapıyoruz. 1 ve 2. Burası da kenarda çektiğimiz zincirle 2 trabzan görünüyor. Burada da 2 tane trabzan. Şimdi 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, pardon, 2, 3, 4. Tığın başını bir kez doluyorum. Şimdi alttaki zincirden 1, 2, 3, pardon, şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şurası tam 8. zincir. 8. zincire batıyorum. Buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Şöyle 1, aynı zincire batarak 2, 3. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar zincirden 1, 2, 3, 4 sayıp 4. zincire tekrar batıyoruz. 1, aynı zincire batarak yine 3 tane trabzan yapıyoruz. Şimdi tekrar 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımızı doladık. Yine geliyoruz buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaçırdım. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Yine 8. zincire batıyorum.
Birinci trabzan, aynı zincire bir trabzan daha yapıyorum. 3 tane zincir, tekrar aynı zincire batarak 2 tane daha trabzan yapıyoruz. 1 ve 2. Şu şekilde. Şimdi 3 tane zincir çekelim ve dönelim. Bu ikili trabzanların arasına giriyoruz. Yine 2 tane trabzan yapıyoruz. Şimdi bundan sonrası kolay. Zincirin üzerine biraz kurarken zorluyor. Pardon, şöyle birinci trabzanı yaptık. İkinci trabzan. Arada 3 zincir. Tekrar aynı boşluğa 2 tane daha trabzan yapalım. 1 2 3 tane zincirle döndük. Boşluğa 2 trabzan, 3 zincir, tekrar 2 trabzan yaptık. Şimdi 2 tane zincir çekiyoruz. Buradaki ilk 3 tane trabzan yapmıştık. Tığ bir doladık. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Buraya 2 tane trabzan yapıyorum. 1, aynı noktaya batarak ikinciyi yapıyoruz. Sonra bir sonrakine batıyoruz. Üçüncü trabzan. Şimdi sondaki trabzana da yine 2 defa batıyoruz ve toplamda 5 tane trabzan yapmış oluyoruz. Baştaki ve sondakine 2 kez batıyoruz. 2 tane zincir. Şimdi ortadaki 3 zincirli boşluğun içine batarak bir tane trabzan, tekrar 2 zincir. Buraya da aynı şekilde şurada yaptığımız gibi baştaki ve sondakine 2 defa batarak 5 tane trabzan. 1 2. Şimdi bir sonrakine geçiyorum. 3. Bir sonrakine geçiyoruz. 4. Aynı yere tekrar batıyoruz. 5. 2 zincir. Kenardaki ikişerli trabzanların arasına yine 2 trabzan, 3 tane zincir, tekrar 2 tane trabzan. 1 2 3 zincir. Tekrar dönüyoruz şimdi.
Kenardaki ikişerli trabzanın arasına yine 2 tane trabzan yapıyoruz. Bir, bu kenarlar bu şekilde gidecek zaten yukarıya kadar. 1, 2, 3 zincir. Tekrar 2 tane trabzan. 1, 2. 2 tane zincir. Şimdi burada 5 tane trabzanımız vardı. Yine 5 tane trabzan yapacağız. Fakat şöyle yapıyoruz. Şimdi ilk trabzanın üzerine batıyoruz. 1, 2 çektik. Bıraktık. Üçüncüyü çekmiyorum. Tığ doladım. Bir sonraki yuvaya batıyorum. 1, 2 çektim. Şimdi tığımda 3 ilmek var. Üçünü birden kapattım. Şimdi başta ve sonda 2 ilmeği bu şekilde kapatıyoruz. Bir doladım. Bir sonrakine bir tane trabzan yapıyorum. Normal 3 defa da çekerek. Şimdi 2 tane yuvam kaldı. Buraya da yine başta yaptığımız gibi 1, 2 çektik, bıraktık. Bir sonrakine yine 1, 2 çektik ve hepsini birden kapattık. 1, 2, 3 tane zincir. Şu ortada tek yaptığımız trabzanın üzerine batıyoruz. Buraya aynı yere batarak 3 tane trabzan yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir, 1 doladık. Buraya da aynı şekilde şurada yaptığımız gibi birinciye battım. 2 defa çekip bıraktım. İkinciye batıyorum. 1, 2 çektim ve kapattım. Şimdi bir sonrakine bir tane normal trabzan yapıyoruz. Diğer iki trabzanın üzerine de aynı şekilde 1, 2 çekip bırakıyoruz. 1, 2, şimdi 3 ilmeği birlikte alıyoruz. 2 zincir, geliyoruz kenara. Buraya yine 2 trabzan, 1, 2, 3 tane zincir, tekrar 1 ve 2. Şimdi yine 3 tane zincir çekerek dönelim. 1, 2, 3 zincir dönüyoruz. İkili trabzanların arasına 1, 2, 3 tane zincir, tekrar 1, 2. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bir zincir. Şurada kapatmıştık. 3 tane yuvamız oluştu burada. 1, 2, 3 olarak 3 tane buraya trabzan yapacağız. Yine 1, 2 çekiyoruz. Üçüncüyü çekmiyoruz. Şimdi bir sonrakine batıyorum. 1, 2, bir sonrakine batıyorum. 1, 2. Hepsini birden çekerek kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir. Tekrar bir doladık. Ortada da 3 trabzanımız var. Birincinin üzerine batıyoruz. Bir tane trabzan. 3 tane zincir. Bir doladık. Ve bir sonrakine değil, ondan sonraki üçüncü trabzana batıyoruz. Yine bir tane trabzan yapıyoruz. Tekrar 3 tane zincir. Bir doladık. Buraya da yine 3 tane trabzan yaparak tepesini birlikte birleştiriyoruz. 1, 2, 3 ve kapattık. Bir zincir çekiyorum. Kenardaki trabzanların içine giriyoruz. Yine 2 tane trabzan, 3 zincir, tekrar 1, 2, 1, 2, 3 zincir ve tekrar dönüyoruz. Bir grubu tamamladık. Şimdi bunun üzeri hep bu şekilde gidecek. Buraya 2 tane yine trabzanımızı yapalım. 3 tane zincir, tekrar 2 tane trabzan. 1, 2. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir. Zincirin üzerine kurduğumuz şeyi şimdi burada tekrar edeceğiz. 4 zincir çektik. Şuradaki tek trabzanın üzerine atlıyoruz. Buraya aynı trabzanın üzerine batarak 3 tane trabzan yapıyoruz. Şimdi 3 tane zincir. Bir sonraki trabzanın üzerine geliyoruz. Buraya da 3 tane trabzan yapıyoruz. Aynı yere batarak. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir. Direkt kenardaki ikişerli trabzanların üzerine geçiyoruz. 1, 2, 3 zincir, tekrar 1 ve 2.
Şimdi 3 zincir çekelim. Tekrar dönelim. Evet, yine giriyoruz ikişerli trabzanların arasına 1, 2, 3 tane zincir, tekrar 1 ve 2. Evet, şimdi yine 2 zincir. Şimdi alt sıranın aynen tekrarını yapacağız. Bu 3 trabzanın üzerine 5 tane trabzan yapacağız. Baştaki ve sondakine 2 kez batarak artırmış oluyoruz. Aynı yere battım. 2 tane trabzan. Ortaya batıyorum. 3. trabzan, bir sonrakine batıyoruz. 4. trabzan ve aynı yere bir daha batıyoruz. 5. trabzan. Şimdi 2 tane zincir. Şu ortadaki boşluğa bir tane trabzan. Tekrar 2 zincir. Buradaki 3 trabzanın üzerine de yine 5 tane trabzan. 1, aynı yere batıyoruz. 2, bir sonrakine batıyoruz. 3, son trabzanın üzerine geldim. 4, aynı yere bir daha batıyorum. 5, 2 tane yine zincir çekiyorum. Kenara geliyorum şimdi. 1, 2, 1, 2, 3 zincir. Tekrar 1, 2. Evet, bu sırayı da böyle tamamladık. Şimdi yine 1, 2, 3 zincirle dönüyoruz. Trabzanların arasına giriyoruz. 1, 2, 3 zincir, 1 ve 2. Kenarımızı yaptık. Şimdi yine 2 zincir ve şimdi şuradaki sırayı yaptığımız gibi aynısını tekrar ediyoruz. Bir doladık, azaltıyoruz artık buradakileri. Birinci trabzanın üzerine geldim. 2 defa çektim, bıraktım. İkinci yuvaya giriyorum. 1, 2 çektim. Şimdi ikisini birlikte kapattım. Bir sonraki trabzan üzerine batıyoruz. Bir tane trabzan. Bir sonrakine geçiyoruz. 1, 2 çektik, bıraktık. Bir sonrakine batıyoruz. En son trabzana 1, 2 çektik. Hepsini birden kapattık.
Şimdi 1, 2, 3 tane zincir. Ortadaki bir trabzanın üzerine 3 tane trabzan. 1, 2 ve 3. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Bu tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. 1, 2 çektik, bıraktık. 1, 2 çektik. Şimdi hepsini kapattık. Bir sonrakine bir tane trabzan. Sondaki iki trabzanı da aynı şekilde yapıyorum. Ve kapattım. Şimdi bir zincir, <clears throat> pardon iki zincir. Kenara geldik. 1, 2, 3 tane zincir tekrar. 1, 2. Evet, bu sırayı da tamamladık. Şimdi bir üste geçelim. 1, 2, 3 zincir. 1, 2 trabzan, 3 zincir, tekrar 2 trabzan. Şimdi bir zincir, bir zincir çekiyorum. Bir doladım. Buraya 3 tane trabzan yapıp tepesini yine birlikte topluyoruz. 2 defa çekiyoruz. Üçüncüyü hep birlikte çekiyoruz. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Ortadaki 3 trabzanımızın birincisine batıyoruz. Bir tane trabzan, 3 tane zincir. Son trabzana batıyoruz. Ortadakine batmıyoruz. Bir trabzan daha. Tekrar 3 tane zincir. Geliyoruz buraya. 1, 2 çektik, bıraktık. 1, 2 çektik, bıraktık. 1, 2 çektik ve üçünü birlikte kapattık. Bir zincir. Tekrar kenara geldik. Evet, 2 trabzan, 3 zincir, tekrar 1 ve 2. 3 zincirle bir daha dönüyoruz. Evet, böyle modelin tekrarından oluşuyor. Bu şekilde uzun uzun şeritler yapıp kenarlardan ekleyebilirsiniz. İsterseniz bunu böyle zinciri daha uzun tutup Her blok şu şekilde, her arada da şöyle ikişerli trabzanlar olacak. Zinciri uzun tutup şu alt sırayı, mesela şu ikişerli trabzanlardan sonra aynısını tekrar etmeniz gerekiyor. Yine 4 zincir çekip 8 zincir atlayıp işte 3 trabzan yapıyoruz. 3 zincir, dördüncüye batıyoruz, 3 trabzan, 4 zincir, 8 zincir atlayıp ikişerli trabzan. Aynısını tekrar yine 4 zincir. Öyle düşünün. Uzun yaptığınızı düşün. Tek parça bir runner da yapabilirsiniz. Yelek, hırka modelleri de yapabilirsiniz. Yastık kılıfı yapabilirsiniz. Yani bunun gibi sayabileceğim bir sürü şey yapabilirsiniz. Farklı iplerle şal yapabilirsiniz. Şimdi şöyle 2 trabzanımızı yaptık. 3 zincir. Biraz daha devam edelim. Nasıl görünüyor bakalım. Böyle tek parça ara bile yapabilirsiniz yani. Kumaşın kenarına geçirebilirsiniz. Evet, şu şekilde <clears throat> döndük şimdi. Tekrar 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4. Şu trabzanları yaptıktan sonra zaten her defasında ikinci bir şeye geçiyoruz. 4 zincir çektik. İlk trabzan üzerine batıyoruz. Buraya 1, 2, 3 trabzan. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki trabzan üzerine geldik. 1, 2, 3 trabzan. 1, 2, 3, 4 zincirle tekrar kenara geçiyoruz şimdi. 1, 2, 3 tane zincir, tekrar. 1, 2, 1, 2, 3 zincirle bir daha dönüyorum. Bir tane daha yapalım birlikte. Şöyle 2, 3 tane zincir, tekrar. Kenarı tamamladık. Şimdi 2 zincir. Geliyoruz buraya, 3 trabzanın üzerine 5 tane trabzan. Birinciye 2 defa battık. Ortadakine bir kez batıyoruz. Sonuncu trabzana yine 2 kez batıyoruz. 2 tane zincir, ortadaki boşluğa bir tane trabzan yapıyoruz. Tekrar 2 zincir. Bir sonraki trabzanın üzerine geçtik. Buraya da 5 tane. Birinci yaptık. İkinciyi aynı yere batıyoruz. Üçüncüyü ortaya battık.
Dördüncü son trabzanın üzerine, beşinciyi de aynı yere batıyoruz. İki tane zincir, kenar kısma geliyoruz. Uzun örerken de böyle devam ediyoruz. Git geller hep aynı şekilde. 1 2. Tekrar 3 zincir döndük. 1 2 3 tane zincir çektim. 1 2. Şimdi 2 zincir. Aslında aynı şeyleri tekrarlıyorum şu anda. 1 2 çektik, bıraktık. Bir sonrakine geldik. 1 2 çektik ve kapattık. Bir sonrakine bir tane trabzan. Bir sonrakine yine 1 2 çektik, bıraktık. 1 2 çektik. Üçünü birden çektik. 1 2 3 zincir. Ortadaki trabzanın üzerine 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir. Tekrar bu tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. 1 2 kapattık. Bir sonrakine bir tane normal trabzan yapıyoruz. Diğerine iki defa çekip bekliyoruz. Ve şimdi hepsini birden kapatıyoruz. 2 zincirle kenar. 1 2 3 tane zincir, tekrar 1 ve 2. Evet, 3 zincirle bir daha döndük. Burayı da kapatalım, bitirelim. Pardon. Şöyle 1 2 3 zincir. 1 2. Şimdi bir zincir. Bir doladık. 1 2 3 ve kapattık.
1 2 3 zincir. Baştaki trabzanın üzerine bir trabzan, tekrar 3 zincir, sondaki trabzanın üzerine yine bir trabzan, 3 zincir ve geliyoruz burayı da kapatıyoruz. 1 2 3 ve birlikte kapattık. Şimdi bir zincir çekip kenara geçtik. Bu şekilde arkadaşlar çok kolay. Umarım beğenirsiniz sizler de. Böyle uzun uzun şeritler halinde yapıp dikerek de bir şeyler yapabilirsiniz tabii ki. Sanırım devamını anlatmama gerek yok. Aynı işlemleri tekrar ederek devam ediyorsunuz. Zincir sayılarını unutursanız eğer alt videoyu geri sararak bakarak da yapabilirsiniz. Evet, şimdilik bu kadar diyorum. Daha güzellerinde görüşmek üzere.